Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yeni haftayı konuşacağız. Yükselen Terazi Burcu arkadaşlarım için 29 Kasım 5 Aralık haftasını konuşacağız. Bu hafta ayrıca bir güneş tutulmamız var biliyorsunuz. Aralık ayı yorumlarında da konuşmuştuk. Bakalım bu hafta size nasıl enerjilerle geliyor? Kartlarımızla bir kontrol edelim. Şimdi yaptığımız bir girişimle alakalı, bir fırsatla alakalı bir engel söz konusu burada. Ama adalet kartının gelmesi ve İsfahan kartının gelmesi bu fırsatın er ya da geç size ulaşacağını, bir şekilde ulaşacağını gösteriyor. Fevri kararlardan bu dönemde uzak durun. Mesela bir fırsat geldi diyelim, siz bu fırsatı yakalamak istiyorsunuz fakat bir engel çıktı ve vazgeçtiniz. İşte bunu yapmayın. Çünkü bu fırsat size kadersel bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bir şekilde siz elde edeceksiniz. Özellikle parasal bir durum olduğunu görüyorum ben. Belki ekstra gelirler konusunda bir atılım yapıyorsunuz fakat bir engel çıkıyor karşınıza gibi görüyorum ben. Tabii bu çıkan engelle alakalı aslında göremediğiniz durumlar da var. Yaptığınız atılım veya girişim böyle bir durum yaşıyorsanız bu konuda gözden kaçırdığınız detaylar olabilir. İşte bunlar size engel olabilir. Fakat bunları bir şekilde aşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Özellikle bir yardım, bir destek alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Bu fırsatı değerlendirdiğiniz takdirde çok güzel durumlara ulaşacağınızı, konumlara ulaşacağınızı gösteriyor kartlar. Bir kısa yolculuk ya da uzun yolculuk bu gibi durumlar da olabilir arkadaşlar. Özellikle satış, pazarlama, iletişim ya da yurt dışı konularında eğer bir mesleğiniz varsa bu alanlarda çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz bu hafta. Parasal olarak da size getirisi güzel olacak görünüyor arkadaşlar. Ufak tefek paralar da çıktı çünkü. Şimdi aşk hayatımız için bakalım.
Yeni bir ilişki. Gönlü boş olan terazi burcu arkadaşlarım, yeni bir ilişki kapınızda ve bu kişi aslında tanıdığınız, sosyal çevrenizden bildiğiniz bir kişi olabilir. Engelleri aşıyorsunuz arkadaşlar. Burada aslında daha önce verdiğiniz bir karardan dolayı yaşadığınız pişmanlık olabilir. Belki bu karşınıza çıkan yeni kişi için de aynı şeyleri düşünebilirsiniz. Aman fevri karar vermeyeyim, daha sonra pişman olabilirim gibi durumlar içinde kalabilirsiniz. Fakat bu kişi için kartlar çok destekleyici mesajlar veriyor. Onu da söylemem lazım. Kendi kendinizi yemeyin, yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani içinizde yaptığınız kuruntular sadece size zarar verir arkadaşlar. Zaten bu kişi sizin bu blokajlarınızı kıracak gibi görünüyor. Aynı zamanda bir para da çıktı bu arada. Şimdi bir şeyi onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bu belki partneri olan arkadaşlarım için bir evlilik teklifini onaylamak gibi de olabilir. Size bazı haberler geliyor. Ama aynı zamanda iç sesiniz sizi kötü, olumsuz şeyler de söyleyebilir. Yani iç sesiniz. Biraz olumsuz enerjiler de var çünkü. Fakat bir çıkış yolu bulunacak diyor kartlar. Partneri olan arkadaşlarım bu hafta ilişkide yeni bir evreye geçme. Bu yeni evre ayrılık da olabilir aynı zamanda. Ben ayrılık kartı görmüyorum ama yeni bir evreye geçme söz konusu sizin duygusal hayatınızla alakalı. İlişkisi olmayan arkadaşlarım için yeni bir ilişki kapıda dedik. Eğer ayrıldığınız bir kişi varsa bu kişiyle de tekrar bir barışma, yeni bir yola girme gibi durumlar söz konusu olabilir diyor kartlarımız. Şimdi ben terazi burcu arkadaşlarım için 3 tane daha destek kartı açacağım. Biraz çelişkilerle dolusunuz zannedersem bu hafta.
Kafanız karışık gibi çıkmış. Çünkü bir sıkıntıyı arkada bırakmışsınız yeni. Bu evet tam da o şekilde. Belki de evliydiniz. Evliliğinizle alakalı problem mi yaşıyordunuz acaba? Partnerinizle alakalı problem mi yaşıyordunuz? Fakat dediğim gibi yeni bir yol, yeni bir fırsat çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bu hafta terazi burcu arkadaşlarım için olumlu bir hafta diyebiliyorum sevinerek. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Neler yaşıyorsunuz merak ediyorum. Blogumu da ziyaret edersiniz. Orada da çok değerli yazılarımız var. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.